Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Human slotumda tekli mastodon, tekli stone golem farmı yapacağım. 3 saat kadar slotta durmayı düşünüyorum. Eğer bir darlama gelmezse veya uykum gelmezse, yorulmazsam vesaire. Aralıksız 3 saatlik bir farm yapacağım. Bu 3 saatin içine RPR'ler de dahil olacak arkadaşlar. Totalde tam 3 saat boyunca burada duracağım. Çünkü eğer 3 saat burada durmayı başarırsam zaten JR saati geliyor. Çok fazla bir adım şansım da yok. Mecburen JR'ye de girmem gerekecek. O yüzden maksimum 3 saatlik farmım başlamış bulunmaktadır. Keyifli seyirler dilerim.
Make it pop on the baseline.
İkinci kez RPR'ye gelmiş bulunuyorum şu an. Totalde yarım saati biraz geçtim. Üzerimde 85 tane Glipton kanı ve 17 tane TS var. Çok fazla da çöp drop'umuz yok açıkçası. Yine bir önceki RPR'ye nazaran bir tane de shell drop aldım. Bir önceki RPR'de 3 tane almıştım. Şimdilik biraz durgun gidiyor arkadaşlar. Bakalım. Yine tempoyu arttırmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Bakalım neler olacak.
Totalde 1,5 saati geride bıraktım ve bilmem kaçıncı RPR'ye gelmiş bulunuyorum arkadaşlar. Tam 1,5 saattir slottayım. Gördüğünüz gibi Wolf, yani Wolf'ün bitmesini beklemiyorum ya da hani bir dakika daha kazanayım, 10 saniye daha kazanayım diye bir amacım yok. Bazen slota koşarken bitiyor, bazen Wolf slotta bitiyor, tonlatıyorum vesaire. Yani tam Wolf süremizin içinden maksimum 5 dakika artı ekleyerek bir farm yapmış olacağım. Totalde de 195 tane mastodon kanı, 25 tane de TS kasmış oldum. Yine 4 tane shell'im sabit bir şekilde duruyor. Farm'a devam. Tekrardan RPR için videoyu başlattım. Şimdi üst üste RPR için video açtığımı fark ettim arkadaşlar. Buradan slota geçince slotu nasıl döndüğümü de size göstereyim. Tek slot, mastodon tek slot golem değil de çift slot golem yapıyorum. Onu da nasıl yaptığımı göstereceğim. Nasıl seri bir şekilde yaptığımı. Hani gelir durumumuza bakacak olursak 3M gibi nakitimiz var. 242 tane kan, 51 tane de TS birikti. 52 tane TS birikti daha doğrusu. Şimdilik güzel gidiyor. Biraz tempo arttırınca droplar da kendine geldi. Bir tane de MS drop'um var. Bakalım belki birkaç tane daha MS alabilirim. Bus alamadım. O kötü oldu açıkçası. Bir boost drop alsaydık iyiydi çünkü neredeyse 2 saati doldurmak üzereyim. Bu satmaması kötü oldu. Şimdi çift slota geçince muhakkak atacağını düşünüyorum. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Bir önceki RPR'de, ya videoyu açtım RPR'de çift slotu göstereceğimi söylemiştim ama yani ağzımı açmaz olaydım. Yan slot da olduğu için mecburen yine tekli mastodon, tekli golem yapıyorum arkadaşlar. O yüzden ne yazık ki size gösteremiyorum onu. Ama illaki boşalırsa göstereceğim. Şu anda 140 dakikalık bir farmın sonucundayız. Aşağı yukarı 140 dakika oldu. 323 tane kanımız var. 64 tane TS'miz var. 5.5 M nakitimiz var. Sanırım yarım M kadar bir üstümde vardı. 5 M'lik bir nakitim var. Gayet iyi gidiyor. Ne yazık ki hala daha bus alamadım. Bakalım illaki boost drop olacağını düşünüyorum. 40 dakika var ama umudum devam ediyor açıkçası. Devam edelim. Gayet iyi bir şekilde, verimli bir şekilde farmlamaya devam ediyorum. Tekrardan RPR'de veya çiftli slot boşalırsa nasıl döndüğüme dair açacağım videoyu tekrardan. Şimdi yan slot boşalınca hemen kayda girdim. Nasıl döndüğümü de size görün arkadaşlar. Yani buranın dönüş konsepti aslında bu şekilde oluyor. En verimli. Nasıl dönülür göstereceğim. Normalde bildiğiniz gibi mastodon kesilir. Alt slot golem kesildikten sonra mastodonun çıkmasını bekliyoruz. Hani normal sistem budur. Şimdi burada slot dağınıklığına bakarak hareket ediyorum. Mesela en geride çok adım atmam gerekecekti. Direkt saldım orayı. Bu tarafa koştum goleme. Hani bu kadar mesafe yürüdün ne alaka diyebilirsiniz. Bakın 5.yi kestim. 6.yı kesiyorum. Direkt slotuma geri koşacağım ve mastodon hala çıkmadı. Normalde 4 tane kesip Mastodon'u bekleyecektim. Şimdi 6 tane kestim. Bakın hiç nefes almadan mastodon çıkmış bulundu. Şimdi ilk anda Mastodon'u kestikten sonra aşağı koşmuştum. Tekrardan aşağı koşuyorum çünkü buradan 4 tane kesip oradan 2 tane kesmedim. 3-3 yaptığım için eşit bir şekilde çıkacak slotlar. O yüzden ilk kestiğim slota gitmem gerekiyor burada. Yani birazcık hani mantığını oturtmak açısından anlatıyorum bunu size. Bakın burada şu an 4 tane kestim. Fakat 3'ü çok geride çıktığı için ciddi bir vakit kaybı da oldu.
Şimdi geliyorum 5. mobu kesiyorum. 6.yı keseceğim. Mastodon büyük ihtimalle yoldayken çıkacak. Evet, çıktı çünkü dediğim gibi ilk 3 mob çok gerideydi. Bu bize ciddi bir vakit kaybettirdi. Ama slotu dengelemek için de bunu yapmam lazım. Yoksa orası hep geride çıkacak. Şimdi tekrardan geliyorum. Slotu dengelemek için bakın burada 2 tane bıraktığım için burada direkt 2'yi alıyorum. Çünkü diğer tarafta henüz çıkmamıştı. Şimdi çıkmaya başladılar. Buraya aldım 2'yi. Tekrardan aşağı ineceğim. Slotu kesip Mastodon'un çıkacağı anda tekrardan slota geçmiş olacağım arkadaşlar. Yani bu şekilde en verimli dönüş oluyor. Hiçbir durma zamanınız yok. Yani ne oldu? Mastodon çıktı diyelim orada. Şimdi Wolf kaçırdığım için Mastodonlar çıkmaya başlayacak ben bunu kesene kadar. Hiç önemli değil. Neden önemli değil? Çünkü zaten durmuyorum gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde durup bir mobun çıkmasını beklemediğim için her türlü kazançlıyım. Bir problem yok o yüzden. Şimdi tekrardan alt slota çok vakit kaybettiğim için üst slota gidiyorum. Üst slotu keseceğim. Kesiş hızıma göre alttan 1 veya 2 tane kesip tekrardan mastodonlara geçeceğim ve bu şekilde farmı her dakikasını, her saniyesini verimli bir şekilde kullanmış olacağım. Bu şekilde yani buranın en hızlı dönüşü budur arkadaşlar. Belki yan slotun boş olduğunu görüp nasıl döneceğini bilemeyenler olabilir. Çünkü genelde şu hata yapılıyor. Buradaki dörtlü kesiliyor. Mastodon'a gidiliyor. Bakın ben artık bunların sürelerini de kafamda ezbere bildiğim için yani tahmin ettim çıkacağını, koşturdum ve çıktı, hemen ayağımda çıktı zaten. Bir sıkıntı yok. Aldık. Yine nefes almadan. Şimdi burada 3 tane vardı. Çok geride çıktıkları için ne yazık ki gene videonun en başında olduğu gibi bir durum söz konusu olacak. Ama hiç önemli değil. Burayı nasıl döneceğini bilmeyen arkadaşları söylüyordum. Genelde şöyle yapıyorlar. Alt slotu kesip Mastodon'a geçip Mastodon'u kestikten sonra direkt yukarıdaki dörtlüyü kesip tekrardan Mastodon'a. Yani bunun hiçbir mantığı yok ki. O zaman hep aşağıyı kes. Niye öyle yapıyorsun? Hani bunun bir mantığı olması lazım bunun. Bunun mantığı budur. Belli bir nefes alma süresi kalıyor normalde. Onu bırakmamaya çalışıyorsunuz. Mesela Karus üçlü mastodon dönüş stili de dümdüz 3 slotu arka arkaya kesmek değildir. Nasıldır? Önce en üst slotu kesersiniz, sonra en alt slota koşarsınız, ortayı kesersiniz. İlk başta ortanın önünden geçmiş olursunuz. Fakat ilk turdan sonra en sağı kesersiniz. En sol çıkmaya başlar. Orta yoktur o sırada. Oraya koşarsınız, ortaya vurup tekrardan en başa dönersiniz. En verimli, en hızlı dönüş stilleri bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani siz sağdan sola giderken ortayı keserseniz bir sonraki soldan sağa gidişte orta boş kalacağı için çok verimsiz bir boş yol yürümüş olacaksınız vesaire vesaire. Bunlar biraz deneyimle, biraz da gözlemlerle zaten oturtacağınız sistemler. Bakın gördüğünüz gibi Mastodonlar çıktı geç kaldın diye bir durum yok. Şu an ben hiçbir saniye oturmaksızın farmımı yapıyorum. En verimli farm da budur zaten. Bunu da göstermiş oldum. Belki merak edeniniz vardır. Tekrardan bir RPR anında görüşürüz. Farmı bitirdim arkadaşlar. Toplamda 91-92 wolf aralığında gitmiştim. Yine 90 tane bir wolf kullanmış oldum. Şimdi çok hızlı bir şekilde JR'ye tıklamam gerektiği için JR'ye tıklayıp videoyu açtım. Arada bir kere RPR'ye gittim. Onu gösteremedim arkadaşlar. İkinci 200'lük Mastodon kanını da toplamış bulundum. O da Magic Bag'imde duruyor. Önce çöpleri satacağım. Bu arada ikili golemi dönmenin de bir karını elde ettik. Bir tane booster'ım var. O iyi oldu açıkçası. Yani aslında zaten güzel bir kar elde etmiştim. Ama bu da üstüne kayma oldu diyebilirim. Şimdi 70 tane VIP Game'den aldığımda toplamda 81 tane TS var. O bir yerde dursun. Önce Mastodon kanlarımızı bir satalım ve ne kadar gelir elde edeceğime hep birlikte bakalım. Dediğim gibi 200 artı 200 ve inventory'de olan vardı. Toplam 3 saatte kastığım Mastodon kanı bu şekilde. Şimdi son olarak VIPK'dekini de aldığımda üzerimdeki toplam parayı da hep birlikte görmüş olacağız. Buradan da 7.5 gelecek. 17, 24 M gibi bir para var. Evet, 24 M buradan geldi. 81 TS hemen hemen 10 M gibi bir gelire tekabül ediyor. 34 M. Bir tane busum var. 36 M. 307 tane de mana, aşağı yukarı 38 M gibi bir gelirim var. 3 saatlik tekli mastodon, tekli stone golem slotundan sadece belirli bir bölümünü çift slot döndüm. Size de göstermiş bulunduğum gibi. İşin masraf boyutuna gelecek olursak tabii ki belirli miktarda mana ve belirli miktarda pot masrafımız var. Ama hepsine 3M bile desek 3 saatte 35M gibi bir para kasmış oldum. Bu slotun en güzel yanlarından bir tanesi gördüğünüz gibi 24M'i temiz bir şekilde nakit duruyor. Bu zaten satılmayacak bir şey değil. 2M'den hesapladım. 2.2M'den pazara, yani kafanızı çevirdiğinizde satılıyor şu an Rosetta sunucusunda. TS'ler de sizi hiçbir zaman pazarda bekleten droplar değil. Her türlü oradan da paramızı kazanacağız. Üstüne yetmezmiş gibi shell'lerim de var. Şimdi bir mana depolamam gerekiyor. O sırada shell'lerimi kırdırırım. İki slot 2 tane de MS attı. Onları da girer gösteririm eğer bir drop alırsam.
Evet. Shell'leri kırdırmak için Maradona geldim. Jerry'i de kazandık. Bayağı bir seri yaptım. 13-14 Türk kaybetmiyorum arkadaşlar. Çok güzel gidiyor JR'ler. Şimdi hiç umudum olmayan shell'leri kırdırayım. İki tane de MS'ye gireceğim. Bakalım neler olacak. Aa, çok iyi oldu bu. Bayağı iyi oldu. Mavi kutu geldi. 3.5M bizim Rosetta sunucusunda. Şimdi gelirimiz 40 M'leri geçti. 40, 42, 43 M gibi bir para kasmış oldum slottan. Tabii ben içerik itibariyle bunları slot karına ekleyen biri değilim. Ama eklemek isteyen vardır yoktur. Bu şekilde de göstermiş olayım. İki tane MS'den de uyduruk bir drop bile alsam yani karın karını kar olabilir. Çünkü bu zaten çok yetti yani. 3.5 M buradan yeter. MS'ler büyük ihtimalle de bir şey atmaz bize. Şu oyun algoritma bizi dengeler. İlk MS'den elim boş döndüm. Şimdi ikinci MS'deyim arkadaşlar. Yani ben ki algoritma bizi dengeler. Mavi kutu geldi, MS'den bir şey alamayız. Öyle konuşursan alamazsın işte. Hata bende yani. Buradan büyük ihtimalle de hiçbir şey alamayacağım. Çünkü sen misin oyuna laf eden? Evet. Şaşırtmadı. Hata da bende zaten. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videodan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer video hakkında yorum yapmak isterseniz de yorumlar kısmından yorum yapabilirsiniz. Hoşunuza gittiyse de like atabilirsiniz videoya. Bir sonraki videoya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.